Evet, yönetim modülüne buradan giriş yapıyoruz. Yönetim modelini ben daha evvelden yapılandırmıştım. Şuradan bir şube kartlarına bir bakalım. Bizim şu an kaç şubemiz var? Sadece Bayrampaşa var. Bir tane daha şube oluşturalım. Bu da Topkapı şube olsun. İlini seçelim. İlçesini seçelim. İlçe Bayrampaşa var. Sadece bir tane daha ilçe, bir tane daha semt oluşturuyoruz. Topkapı diye. Ve Topkapı ilçesini seçtik. Kaydediyoruz. Topkapı var. Bir tane daha oluşturalım. Bu da Sapanca olsun. İl olarak İstanbul vardı sadece. Bir tane daha yeni oluşturuyoruz. Adapazarı diyoruz. Kaydediyoruz. Seçiyoruz. İlçesi olarak da Adapazarı'nın bir tane Sapanca yazıyoruz. Kaydediyoruz. Ve seçiyoruz. Evet. Şu an üç tane şubemiz var. Dönem kartlarına bakalım. iki bin yirmi dört yirmi beş var. Bir tane daha dönem oluşturalım. Bu sefer iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört, yani geçen senenin bir tane dönem oluşturalım. Parametre olarak da Bayrampaşa'yı seçiyoruz. Kaydediyoruz. Topkapı'yı seçiyoruz. Kaydediyoruz. Ve Sapanca'yı seçiyoruz. Kaydediyoruz. iki bin yirmi dört yirmi beşin bir e, parametrelere bakalım. Buradan <clears throat> Bayrampaşa'yı seçiyoruz. E, Topkapı'yı seçiyoruz. Ve buradan Sapanca'yı seçiyoruz. Kaydediyoruz. Tamam. E, kullanıcı kartlarına bakalım. Sadece Hüseyin varmış. E, bir tane daha oluşturalım. E, bu sefer de Mustafa diye bir kullanıcı oluşturalım. Fakat bu kullanıcının maili benim normal mailim. E, rol olarak da yine bu arkadaşa admin rolünü verelim. Admin rolü ki burada gördüğümüz gibi şu an bütün kartlara aslında ulaşabiliyor. Admin'i seçtik ve yapılan değişiklikler kaydedilmiş mi? Evet, kaydettik. Daha sonra kullanıcı birim yetkilerine geldik. Şurada Hüseyin şubelerden Bayrampaşa ve iki bin yirmi dört yirmi beşe e, kayıtlı. Burada bakalım başka şube var mı? E, iki tane daha şube var. Onları da seçelim. İki şubeyi de Hüseyin yönetmiş olsun. Dönem olarak da bir tane dönem oluşturmuştuk. Bu dönemi de şey yapalım. E, yetkili olsun. Mustafa şu an herhangi bir şubede yetkili değil. Mustafa'yı sadece Topkapı şubede ve e, iki bin yirmi dört yirmi beş dönemine e, yetkili yapalım. Ve buradan çıkalım. Mailimize bakalım. Bir mail düşmesi lazım tekrardan. Bir mail daha düştü. Gördüğümüz gibi Mustafa'da Mustafa'nın Mustafa'nın maili düştü.
Kızım karıştırmıyor.
Şimdi tekrardan programımızın bu sefer normal yönetim değil de normal sipariş ve üretim takip modülünü açıyoruz. Buradan Hüseyin diye giriyoruz. Hüseyin kullanıcısı adıyla şifremizi yazıyoruz. Ve kurum olarak Urfa Konfeksiyonu seçtikten sonra giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra karşımıza Hüseyin'in yetkili olduğu şubeler ve yetkili olduğu dönemler karşımıza çıkıyor. Şuradan Bayrampaşa'yı seçtik. Bakın şimdi Bayrampaşa'da gördüğümüz gibi siparişler girilmiş. Bakın burada Bayrampaşa var. Şimdi Bayrampaşa'dan ben e, Topkapı'ya geçiyorum. Bakıyorum siparişler yine var. E, buradan dönem dönem iki bin yirmi dört yirmi beş gördüğümüz gibi. Şubeden tekrar Sapanca'yı seçiyorum. Burada siparişler tekrar görünüyor. Şimdi e, tekrardan buradan Bayrampaşa şubeye gelelim. Buradan da dönemi iki bin yirmi üç yaptığımız zaman bakalım dönem iki bin yirmi üç yirmi dört oldu. Bakın sipariş hiç yok. Şimdi tekrardan şuradan e, yirmi dört yirmi beşe gelelim. Bakın burada siparişler görünüyor. E, üretim de görünüyor. Fakat iki bin yirmi üç yirmi dört dönemi olduğu zaman ne sipariş görünüyor ne de üretim görünüyor. Çünkü dönem değiştiği zaman, dönem değiştiği zaman programı ona göre yaptık. E, buradaki siparişler ve üretimler sıfırlanıyor. Yani başka bir döneme geçmiş oluyoruz. Devam edelim. Bir tane burada değişik menüler var. Ürünler menümüz var. E, müşteri menümüz var. Bölüm, e, dikim e, e, olarak e, kaydetmişiz bir bölümü. Bir tane daha bir bölüm oluşturalım. Bu sefer de ütü olsun. Ütü bölümü. E, bir tane daha oluşturalım. Bu sefer de paketleme bölümü oluşturalım mesela.
Buradan e, çıkalım. E, işlemlerde yan kapama demişiz. E, yan kapamadan e, sonra mesela ön kapama diyelim. Bunun bölümü ne? Bu işlemin bölümü ne? Dikim. Kaydettik. E, peki bir işlem daha kaydedelim. Bu sefer e, son ütü olsun. Son ütü hangi bölümle ilgili? E, tabii daha evvelden seçmiştik. E, ütüyle ilgili. E, bir de paskara diyelim. Paskara da malum e, ütüyle ilgili. Ütünün bir işlemi. Buradan tekrardan ütüyü seçiyoruz ve kaydediyoruz. Evet, işlemleri de kaydettik. Makine. Makine bir singer e, kaydetmişiz. E, singerin haricinde e, remöyöz kaydedelim. Remöyöz de hangi bölüme aitti? Dikim bölümüne aitti. Kaydettik. Sonra e, son ütü diyelim. Son ütü. Son ütü de bölümü neydi bunun? E, tabii ki ütü. Bunu da kaydettik. E, devam edebiliriz ama şimdilik yeter. Personel olarak da Ahmet ve Mehmet diye iki kişi yaptık. Bir tane de bir personel daha oluşturalım. E, bu sefer de Hasan olsun. E, soyad olarak da ben yine Hasan olarak giriyorum. E, bölüm bu sefer bu arkadaş ütücü olsun. E, ütü bölümünde olsun ama görevi de burada görev olmadığı için direkt olarak bir görev daha oluşturuyoruz. Son ütücü olsun. Gördüğümüz gibi son ütücü. Tekrardan ve bunu buradayken seçiyoruz. Bu kişiye bir e, resim de ekleyebiliriz. Şuradan herhangi bir resimlerimiz varsa bizim buradan resimlerden resim de ekleyebiliriz. Gördüğümüz gibi. Evet, bir kişi daha oluşturduk. Şuradan düzelt dediğimiz zaman bakın aynı arkadaş e, tekrardan geliyor, aynı personel. Başka bir satırı seçtiğimizde düzelt dediğimizde yine o, o arkadaşın e, bilgileri gelmiş oluyor. E, burada görevlerde singerci, remözcü ve ütücüyü oluşturmuştuk. Şimdi bir adet sipariş girelim. Yeni diyoruz. Yeni deyince karşımıza şöyle bir kod olarak sıfır sıfır birdi. Şu an iki veriyor. E, buradan ürünü seçiyoruz. Ürünümüz bir. E, müşteri kodumuzu seçiyoruz. Müşterimiz birdi. Müşteri bir diye bir müşteri oluşturmuştuk. Şimdi e, yeni bir müşteri hemen buradayken oluşturuyoruz. Şeyden çıkmadan, e, programdan çıkmadan yeni bir müşteri daha oluşturup direkt olarak müşteriyi buradan seçip buraya getirebiliyoruz. E, Order iki diye bir e, sipariş numarasını verebiliriz. Bu siparişin geliş tarihi mesela sekizinde gelmiş olsun. Sipariş miktarı on bin. Hedefimiz bizim bunun neydi? Mesela bin diyelim. bin bir hedefimiz olsun. Ve bunu kaydet, kaydediyoruz. E, düzelt dediğimiz zaman bunu buradan aynı şekilde düzeltebiliyoruz. Ve buradan Excel'e gönderebiliyoruz. E, bu şekilde Excel'e gönderme imkanımız var. Listeleyebiliriz yani yüz tane, bin tane böyle bir liste olduğu zaman. Aynı şekilde yazdır, farklı bir şekilde bunu, e, yazdırabiliyoruz. Gördüğümüz gibi şu şekilde bir listeleme ve yazdırma modumuz var. Her menüde bu yazdır ve gönder, Excel'e, e, P D F'e gönder, bu şekilde bunlar var. E, buradan çıkıyorum. Şimdi bir üretim girişi yapalım. E, üretim girişi yeni diyoruz. Yeni bir üretim girişi yapıyoruz. E, burada direkt olarak kodu kendisi veriyor. Üretim cinsi dikim, ütü, paket, yıkama, numune, biz buradan girebiliriz, seçebiliriz. Dikimi seçiyoruz. Makinemiz Singer makinesi veya Rameyöz olsun. E, işlemde Rameyöz'de yan kapama olsun. E, personel iki kişi seçebiliyoruz. E, Ahmet mesela, Mehmet, iki kişi seçtik. Buradan başlama tarihi, e, mesela on bir diyelim. Sabahleyin sıfır sekizden on sekize kadar çalıştılar ve üretim adedi de, e, bin iki yüz tane yaptılar. E, buradan bunun siparişini de bu şekilde buradan seçebiliyoruz. E, gördüğümüz gibi şuradan, e, hangi siparişe istinaden bir üretim yaptığımızda buradan, e, şurada da filtrelemeler var. Mesela bir dersek o filtrelemeler, her sütunun başında bir filtreleme var. Seçtik. Bu sipariş seçtiğimiz zaman direkt olarak ürün kodu, ürün adı, order numarası, müşteri kodu ve müşteri adı geliyor. Açıklama istiyorsak burada açıklamayı yapabiliyoruz, yazabiliyoruz ve, e, kaydımızı yapıyoruz. E, kaydımızda bir değişiklik yapmak istediğimiz zaman buradan düzenle diyebiliyoruz. Bakın buradan düzenleme. Buradan diyelim ki üretim adedini yedi yüz olarak değiştirelim. Bakın, e, üretim adedi yedi yüz olarak değişti. E, buradan sipariş, buradan üretim girişleri, e, daha sonra da bunlarla ilgili, e, raporları yapacağız.